Evet, elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'i yarıdan geçtik. Yokuş aşağı başladı. Elhamdülillah geldi gidiyor işte. Rahmet günleri bitti. Mağfiret günleri içerisindeyiz. O da işte üç dört günü o da bitiyor. En son cehennemden azat günleri. Allah Celle Celaluhu nail olanlardan eylesin. Ramazan mübarek, her şeyiyle bereket. Tabi Ramazan geceleri bir de değil mi? Teravih namazı Ramazan'ın süsü. Elhamdülillah. Birazcık teravih namazından bahsedeceğiz inşallah. Biraz bu kıldığımız namazı nasıl kılıyoruz, niye kılıyoruz? İnşallah bunları birazcık masaya yatıralım. İmam-ı Buhari Hazretleri Ümmül Müminin, yani müminlerin annesi olan Ayşe validemizden rivayet ediyor. Ayşe validemiz buyurdu ki enne Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem salla zâte leyletin fil mescid. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mescid-i Nebevi'de namaz kıldı. Fasalla bi salatihi nas. İnsanlar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıldıklarını, namaz kıldığını görünce insanlar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe-i kiram uydular. Efendimizin arkasında cemaatle bu namazı kıldılar. Thumma salla minel kabile. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sonraki peşine olan gece yine namaz kıldı. Fekethuran nas. İlk gece kılmıştı Efendimiz. Sahabe-i kiram arasında konuşuyor. Dün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldı, arkasında kıldık. Tabii ertesi gece cemaat biraz daha ne oldu? Kalabalıklaştı. Sahabe-i kiram duyan geliyor. Efendimiz namaz kıldı diyor. Gitmezler mi? Sahabe-i kiram camiye biraz daha fazla doluştular. ثُمَّ اجْتَمَعُوا مِنَ اللَّيْلَةِ الثَّالِثَةِ اَوْ رَابِعَةِ. Üçüncü veya dördüncü gecesinde artık insanlar o kadar çok toplandılar ki Mescid-i Nebevi doldu taştı artık. Sahabe-i kiram duyan geliyor, duyan geliyor. Ancak o üçüncü veya dördüncü gece felem yahruc ileyhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Artık o dördüncü gecede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam millet toplandı ama Efendimiz çıkmadı onların yanına. Felemma asbaha. Ta ki sahabe-i kiram Mescid-i Nebevi'de bekliyor. Ha Efendimiz çıkacak. Hatta bazı rivayetlerde, nakillerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çıkmadığını görünce sahabe-i kiram <laughs> böyle öksürenler Efendimiz'e işte hani işittirip bak buradayız ya Resulallah seni bekliyoruz diye böyle edebe uygun bir şekilde haber vermeye çalışanlar olduysa da Efendimiz sabaha kadar çıkmadı sahabe-i kiramın yanına. O gece mescid doldu ama Efendimiz çıkmadı.
Sabah olunca Efendimiz sabah namazı için çıktı. Buyurdu ki "Kad ra'eytu'llezî sana'tum." Dedi ki sizin bu yaptığınızı, gece yaptığınızı gördüm. Yani haberim var buraya doluştuğunuzdan. وَلَمْ يَمْنَعْنِي مِنَ الْخُرُوجِ اِلَيْكُمْ. Ve sizin yanınıza çıkmamı engelleyecek hiçbir şey de yoktu. Yani kasten çıkmadım yanınıza. Haberim vardı burada olduğunuzdan ama çıkmadım yanınıza. Niye? İlla enni haşitu en tufrada aleykum. Size bu namazın farz kılınacağından korktum. Bunu kılmaya devam edersem, siz de böyle devam ederseniz Allah Celle Celaluhu bunu size farz kılar. Ondan sonra buna güç getiremezsiniz, vebale girersiniz diye çıkmadım dedi sizin aranıza. Ve zâlike fî Ramazan. Bu hadise Ramazan ayında oldu. Yani teravih namazı işte bu. Hani teravih namazı var mı yok mu? İşte var. En sahih kaynaklarımız İmam-ı Buhari Hazretleri rivayet etmiş bu hadisi şerifi. Hatta Efendimizin bu fiili olarak teravih namazının sünnet olduğuna delilimizdir. Fiili olarak Efendimiz bizzat kılmış mı? Kılmış. Sahabe-i kirama bizzat kıldırmış mı? Kıldırmış. Demek ki Efendimiz cemaat ile de bunu ne yaptı? Kıldırdı. Sahabe-i kiram arkasında cemaat oldu. Efendimiz cemaatle de bunu kıldırdı. Bir başka